Bu da bence güzel bir sınav sorusu tipi. Basit. İntegral kurallarını anlamış mısın, anlamamış mısın tadında bir soru. Buradaki birazcık daha basitçe bence. Yani biraz daha zorlaştırarak da sorulabilir. Ama yaklaşık olarak burada kullandığınız trikleri kullanıp çözebilirsiniz. Burada F ve H diye iki tane integrable fonksiyon var. Ve bu adamların bir yerden bir yere integralleri verilmiş birkaç versiyonu. A, B, arada C, D vardı attım. E, F şıklarındaki integralleri hesaplamanız isteniyor. Yukarıdaki bilgileri kullanarak. Mesela A için 1'den 9'a eksi 2 fx dx'i yukarıdakilerin tipine getireceğim. 1'den 9'a fx şurada var. Yani bunu eksi 2 constant bir sayı olduğu için zaten hop, dışarıya çıkabiliyor. İntegral lineer bir adam. Lineer demek içerideki constantları dışarıya atabiliyorsunuz çarpan halindekileri. Ve şey yapabiliyorsunuz. İntegralin altındaki şeyin toplamı varsa toplamların integrali integralin toplamına eşit oluyor. Lineerlik dediğimiz bu. Bu adam eksi 2 oldu. Artık bunun ne olduğunu biliyorum. Eksi 1 yazıyorum. Değil mi? 2 oldu. B'de mesela yine 7'den 9'a fx var. Hx var. Burada dx var. Önce fx'in integrali ve hx'in integrali haline getirelim. Sınırlar tabii ki aynı kalacak. Sonra şu ikisini de biliyorum. Burada 5 ve 4'müş. Peki. Burada mesela 1'den 7'ye fx dx sorulmuş. Şimdi 1'den 7'ye fx dx için burada elimde bir bilgi yok ama f ile ilgili şu bilgiler 1'den 9'a ve 7'den 9'a var ya. Bunu 1'den 9'a fx'e baksam ve 7'den 9'a fx'i de bundan çıkartsam, değil mi? Bu ona eşit olacak zaten. O da yukarıda var. Burası eksi 1'miş. Burası da eksi integral 5 olduğundan eksi 6. Şurası 1, 7. 9 ise bu da f ise görsel olarak yaptığım şey şurayı bulmak için kırmızıdan şuradaki integrali alanı çıkartmışım gibi oldu.
Son olarak F şıkkı 9'dan 7'ye hx eksi fx dx yazıyoruz. Yani 9'dan 7'ye hx dx eksi, yani 9'dan 7'ye fx dx. Şu sınırları da burada hep bize 7'den 9'a olanlar verildiği için eksiyle çarparak çevirebilirim. Yani bu 7'den 9'a hx dx'in tabii şöyle eksiyle çarpılmış olacak. Sağ taraftaki de eksiyle çarpılmış olacak. O yüzden burasını artı yaptım. Fx dx olacak. En son yazıyorum. Şurası 5, burası 4, burası da eksi 4 artı 5, burası 1 geldi.